Herkese merhabalar. Kargo şubesine ürününüz geldiğinde yapmanız gereken şeyleri anlatacağım. İlk aşamada kargo poşetinizi açtığınızda ürününüzün yanında iki adet teslim aldığınıza dair evrak gelmektedir. Bu evrakları imzalayıp eksiksiz bir şekilde kargo poşetine geri koyup şubeye iade ediyorsunuz efendim. Daha sonrasında ürününüzü aldığında ürününüzü teslim beyanı için bir video çekmeniz gerekiyor ve bu videoyu da internet sitesinden yüklemeniz gerekmektedir. Yapmanız gereken hesabım butonuna giriyorsunuz. İnternet sitemize giriş sağladıktan sonra hesabım butonuna bastığınızda isterseniz siparişlerim alanından e, teslim kanıtı videosu yükle bölümü var. İsterseniz oradan yapabilirsiniz. İsterseniz de hesabım butonunun hemen altında evrak dosya yükle bölümü var efendim. Oraya bastığınızda buradaki gördüğünüz yuvarlak tuşu, e, kayıt tuşunu, kamerayı başlattığınızda videonuzu çekmeniz gerekmektedir ve videonuz da şu şekilde olacaktır.
İsmim Ayşe Yılmaz ve Eva A V M'den ürünümü eksiksiz bir şekilde teslim aldım. Teşekkürler.
Şeklinde teslim videonuzu dosya yükle bölümünden yükledikten sonra ürününüzü eksiksiz teslim alabilirsiniz.